Arkadaşlar bugün sizden gelen o istek üzerine, genel istek üzerine yeni bir çalışmaya başlıyoruz. Kesin çıkar. Sınavda kesin çıkar çocuklar dediğimiz bazı soru örneklerimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci sorumuza bakar mısınız? Aşağıdaki maddelerden hangisinin çürükçüller tarafından işlenmesi sonucu topraktaki inorganik azot moleküllerinin miktarında bir artış olmaz? Topraktaki azot molekülleri artmayacak. ATP molekülünün yapısındaki organik baz. Organik bazlar, onların adı neydi biliyor musunuz? Azotlu organik baz ve yapılarında azot olduğuna göre onların kullanılması, ayrıştırılması sonucunda inorganik azot oluşur. DNA molekülünün yapısında bulunan deoksiriboz. Deoksiriboz nedir çocuklar? Bir pentozdur, bir şekerdir, bir karbonhidrattır. Karbonhidratlar karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşur. Ve yapısında azot bulunmayan bir maddenin hücresel faaliyetleri sonrasında ortama inorganik azot verilir mi? Kim bilir? C şıkkına bakıyorum. Böceklerin dış iskeletinde bulunan kitin. Kitini tanımıyor musunuz çocuklar? Azotlu bir polisakkarit. Bak yapısında azot var. İnsülin hormonunun yapısında bulunan bir amino asit. Amino asitler zaten karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomlarından oluşuyor. RNA molekülünün yapısında bulunan urasil bazı. Urasil de çocuklar azotlu organik bazdır. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Yani buradaki deoksiriboz dışındaki diğer bütün organik maddelerin yapısında zaten azot var. Deoksiribozun yapısında azot yok. Evet. Bakalım sonucumuz ne? Evet. DNA molekülünün yapısında bulunan deoksiriboz azot içermediği için onun işlenmesi sonucunda da azot oluşturan, azot bulunduran bir madde göremeyeceksiniz. Kesin çıkar dediğimiz sorulardan ikincisi çocuklar, azot döngüsünde görev alan aşağıdaki canlılardan hangisine ait tüm canlı türleri prokaryot hücre yapılıdır? Prokaryot. Kimdi prokaryotlar? Bakteri ve arkeler. Merak ediyorum çocuklar, fotosentez yapan tüm canlılar prokaryot mu? Hayır. Prokaryot olanlar var. Mesela siyanobakteriler fotosentetiktir ama bunun dışında bitkiler de fotosentetiktir. Çürükçül beslenenler, bak çürükçül beslenmek daha çok çürükçül bakterileri çağrıştırıyor ama bu grubun içerisinde mantarlar da var çocuklar. Mantarlar ökaryottur.
Kemosentetik canlılar. Gençler, kemosentez yapabilen canlılar ya bakteriler alemindedir ya arkeler alemindedir ve bu iki alemin ortak özelliği de prokaryot olmasıdır. Otçul beslenenler ki gelişmiş organizmalardır çocuklar, ökaryot yapılıdır. Yine etçil beslenenler, bunlar holozoik organizmalar, hayvanları anlatır çoğunlukla. Doğal olarak sorumuzun doğru cevabı bakalım neymiş? Evet, kemosentetik canlıların tamamı prokaryotmuş. Çocuklar, kesin çıkar dediğimiz sorulardan üçüncüsündeyiz. Toprağın azot yönünden daha zengin olmasını isteyen, böylece gübre kullanma ihtiyacını azaltmayı hedefleyen bir çiftçi var. Bu soru önemlidir çocuklar. Daha evvel benzeri bir üniversite sınavında sorulmuştur. Ara ürün olarak aşağıdaki bitkilerden hangisini yetiştirmelidir? Çocuklar, bakın burası böyle seraya dönmüş. Domates mi, marul mu, mısır mı, maydanoz mu, fasulye mi? Bir an hafızamı yokluyorum. Öğretmenim bana demişti ki, baklagil denilen bitkiler atmosfer azotunu toprağa bağlayacak, azot bağlayan bakterilerle ortaklık, mutualist yaşar. Ve dolayısıyla atmosferin azotunun toprağa bağlanması ve toprağın azotça zenginleşmesi konusunda ciddi katkıları var. Bu listede baklagil var mı? Var. Kimmiş o? Bakalım kimmiş? Evet, fasulye çocuklar. Mercimek yazsaydı o da olacaktı. Nohut yazsaydı o da olacaktı. Kesin çıkar dediğimiz sorularımızın dördüncüsündeyiz. Azot döngüsü düşünüldüğünde bitkilerin topraktan azotu daha çok nitrat çocuklar, şu resmin arkasında kalmış şeklinde aldıkları görülmektedir. Topraktaki bu azot bileşiklerinin çeşitli unsurlar tarafından zenginleştirildiği, çeşitli unsurlar tarafından da fakirleştiriliyor. Yani toprak bazen azotça zenginleştiriliyor, bazı canlılar tarafından fakirleştiriliyormuş. Şu verilen organizmaların etkinliği hangileri toprağın azot yönünden fakirleşmesine neden olmaz? Çocuklar, fotosentetik canlılar topraktan nitrat bileşiklerini alarak fotosentezde kullandıkları için fotosentez toprağın azotça fakirleşmesine neden olur. Bakın bize neden olmaz soruluyor. Öyleyse cevabım da bir olmayacak. Nitrifikasyon neydi? Toprağın nitrat yönünden zenginleşmesini sağlayan azot bakterilerinin yaptığı iş. Nitrifikasyon toprağın azotça fakirleşmesine neden olmaz, zenginleşmesine neden olur. Öyleyse cevabım da 2 olacak.
Devam ediyorum. Rizobium etkinliği. Rizobium atmosfer azotunu toprağa bağlayarak toprağın zenginleşmesini sağlar. Fakirleşmesine neden olmaz. Sorumuzun cevabında bu da olmalı. Saprofitler yine topraktaki, ölülerdeki azotu inorganik azota dönüştürerek nitrat oluşumunu tetikler çocuklar. Zenginleşmeye neden olur, fakirleşmeye değil. Cevabında bu da olmalı. Bakın buraya ne yazıyor? Güherçile bozan, denitrifikasyon bakterileri. Çocuklar denitrifikasyon topraktaki nitratı parçalayarak atmosfer azotuna dönüştürüyor. Yani topraktaki azotu azaltıyor. İyi de öğretmenim neden ona güherçile bozan deniliyor? Çocuklar çok eski kaynaklarda bazen tarih derslerinde göreceksiniz. Nitrat tuzlarına, örneğin potasyum nitrat, güherçile de denilir. Bazı sorularda karşınıza çıktığında kafanız karışmasın diye bu soruya özellikle aldım. Bakalım sorumuzun cevabı neymiş? Evet, 2, 3 ve 4 yani Adana'ymış. Kesin çıkar dediğimiz sorularımızdan beşincisindeyiz. Atmosferdeki bir azot molekülünün canlılardaki azot kullanımına katılacak atmosferden canlıya katılacak. Tekrar atmosfere dönmesi sırasında görev alan bazı canlılar. Bazı diyor, her canlı yazılmamış demek ki burada. Bu canlıların etkinlik sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aslında bu soru bize neyi soruyor biliyor musunuz? Azot döngüsünde o atmosferden başlayan azotun canlı yapısına katılması sonrasında görev yapan canlıların görev sırasını soruyor. Çocuklar, azot kullanma girdiğine göre kim bu azotu kullanıma sokacak? Fotosentetikler. Döngü atmosferden toprağa bağlanan azotun fotosentez tarafından kullanılmasıyla başlayacak. Öncesi yok burada. Mesela bu sorunun içinde azot bağlayıcı bakteriler olsaydı onunla başlayacaktık. Yazılmamış. Fotosentez yapan canlılar azotu organik azota çevirdiler. Sorun 4 ile başlayacak. Sonra onları yiyen fotosentetik canlıları kim yiyor? Holozoik beslenen canlılar. Kimdir holozoik beslenen canlılar? Otçullar ve onları yiyen etçiller çocuklar. Öyleyse 4'ten sonra 2 ile devam etmeli. Sonra onların ölümüyle çürükçüller devreye girmeli. Çürükçüller çocuklar ayrıştırıp onların vücudundaki azotu amonyağa çevirmeli. Amonyağı da nitrifikasyon yapan azot bakterileri, kemosentetik bakterileri nitrata çevirmeli. Daha sonra da bu nitratı denitrifikasyon bakterileri tekrar atmosfere iade etmeli. Ve sorumuz 4 ile başlayıp 5 ile biteceğine göre 4 ile başlayıp 5 ile biten sadece Bursa varmış çocuklar.
Devam ediyorum. 6. sorudayız. Kesin çıkar dediğimiz azot atomu özel yöntemlerle işaretlenmiş bir nitrat molekülümüz var ve biz bunu toprağa bırakmışız. Bir molekülü işaretlemişiz çocuklar. Bu işaretli azot atomunu bir süre sonra atmosferdeki serbest azot molekülünde rastlamışız. Yani nitrat atmosfere çıkmış. Normal azot gazına dönüşmüş. Bu atomun topraktan atmosfere gitme süresi düşünüldüğünde aşağıdaki canlıların hangisinin etkinliğinde bu sürenin diğerlerinden daha kısa olacağı söylenebilir? Azot döngüsünü gözünüzün önüne getireceksiniz çocuklar. Denitrifikasyon bakterileri doğrudan nitratı azota çeviriyor. Aracı yok çocuklar. Fotosentetikler bu nitratı önce amino asite, proteine çeviriyor. Sonra saprofitlerin, sonra kemosentetiklerin girmesi gerekiyor. Yol uzun. Etçiller eğer devreye girecekse öncesinde fotosentetikler girmiş olması gerekiyor. Sonra bu etçillerin ölümüyle sonra uzun yol çocuklar. Otçullar aynı şekilde. Saprofit bakteri ve mantarların devreye girmesi demek ne demektir? Bu azot öncesinde organik azota çevrilmiş. O organik azotu fotosentezle üretmişiz. Sonra onu otçullar yemiş, sonra etçiler ve onların ölümüyle saprofit bakteri ve mantarlar. Yol uzun çocuklar. Tek basamak, en kısa olan nerede? Bakın denitrifikasyon bakterilerinin etkinliğinde. Kesin çıkar dediğimiz sorularda A karbon döngüsü, madde döngülerindeyiz ya çocuklar. Tabiattaki karbon döngüsü düşünüldüğünde aşağıda verilen olaylardan hangisi atmosferdeki karbondioksit miktarının değişiminde diğerlerine göre farklı yönde bir etkiye sahip? Atmosferdeki karbondioksitin değişiminde farklı yön. Yani artırma azaltma anlamında düşüneceksiniz bunu. Çocuklar, saprofitler çürütme sırasında atmosferin karbondioksitini artırır mı azaltır mı? Artırır. Çünkü saprofitler organik atıkları, ölüleri ayrıştırarak onların karbondioksite dönüşmesini sağlar. Bu da atmosfere kaynak olur. Artı. Fosil yakıtların konut ve taşıtlarda yanması atmosferdeki karbondioksiti hangi yönde etkiler? Artı. A demek ki A ve B atmosferdeki karbondioksiti artırıyor. Bu soru bizden neyi soruyor? Azaltanı soruyor. Hayvansal organizmaların enerji üretmek amacıyla organik besinleri solunumda parçalamaları, solunumda karbondioksit üretilir ve atmosfere verilir. Bakın bu da artırıyor. Bitkisel organizmaların gece gündüz enerji üretmek amacıyla organik besinleri solunumda parçalamaları. Bitki de solunum yapar çocuklar. Besinleri enerji amaçlı solunumda parçaladığı an o da karbondioksit üretir ve o da atmosfere karbondioksit kaynağı olur. Kala kala nereye kaldık? Bakalım Edirne'de ne yazıyor? Ototrof organizmaların inorganik maddelerden organik madde sentezlemeleri.
İnorganik maddeden fotosentezle organik madde sentezleriz çocuklar. Bu esnada karbondioksit tüketilir. Muhtemelen atmosferin karbondioksidi tüketileceği için ototrof organizmaların fotosentez ve kemosentez sırasında atmosfer karbondioksidi azaltma yönünde etkisi, demek ki doğruymuş çocuklar. Kesin çıkar dediğimiz sorularımızın 8.sindeyiz. Tabiattaki karbon, azot ve fosfor döngüleri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin ortak olduğu söylenemez, olumsuz. Döngünün atmosfer fazının olması. Bakıyorum karbon atmosferde var, azot atmosferde var, fosfor atmosferde yok. Bu ihtimal. Devam ediyorum. Çürükçül canlıların etkin olması. Çocuklar, çürükçül canlılar adını bildiğiniz, bilmediğiniz her madde döngüsünde olmalıdır, vardır. Kemosentetik canlıların görev yapması. Kemosentetik canlılar her madde döngüsünde görev yaparlar. Tüketicilerin görev yapması, evet. Tüketiciler her madde döngüsünde görev alırlar. Fotosentetik ototroflar yine aynı şekilde her madde döngüsünde karşınıza çıkacaklar. Ama döngünün atmosfer fazının olması ancak atmosferde bulunabilen maddeler için geçerlidir. Atmosferde bol miktarda azot var. %0,3, %0,4 karbon içeren karbondioksit var. Ama atmosferde fosfor var mı? Yokmuş çocuklar. Sorumuzun doğru cevabı da buymuş zaten. Kesin çıkar dediğimiz 9. sorumuzdayız. Karbon, azot ve fosfor döngüleri düşünüldüğünde aşağıdaki canlılardan hangisinin döngüde bulunmaması ilgili döngüyü durdurmayabilir, aksatmayabilir. Yani döngü devam edecek o canlı olmasa da. Çocuklar, denitrifikasyon yapan canlılar ilgili döngü azot döngüsü için önemlidir. Bu olmadığı an azot döngüsü stop eder çocuklar. Çürükçül beslenen canlılar yukarıdaki döngülerin tamamında olmalıdır. Olmadığı an ilgili döngüler stop eder. Kemosentez yapan canlılar, örneğin azot döngüsünü düşündüğünüzde nitrifikasyon yapan canlıların olmaması azot döngüsünü büyük oranda engeller. Etçil beslenen canlılar şart mıdır acaba bilmiyorum. Fotosentetik canlılar olmadığı takdirde inorganiğin organiğe dönüşmesiyle ilgili ciddi aksamalar olacaktır. Çocuklar, tüketici organizmalardan etçil beslenen canlıların olmaması halinde bile madde döngüsü aksamayacaktır. Evet, sorumuzun doğru cevabı da buymuş. Kesin çıkar dediğimiz 10. sorumuzdayız arkadaşlar. Canlı yapısında bulunan tüm organik maddeler düşünüldüğünde bu maddeler karbon, azot, su, fosfor, kükürt döngüsü gibi verilen döngülerin hangilerinin içinde kesinlikle bulunur?
Sizin vücudunuzdaki bütün organik maddeleri soruyor. Kimdir senin vücudundaki organik madde? İşte proteindir, vitamindir, yağdır, DNA'dır, RNA'dır, ATP'dir çocuklar. Bütün bunlar düşünüldüğünde acaba hepsinin yapısında hangi atomlar var? Bir kere organik maddelerin tamamının yapısında karbon var. Karbon döngüsünde olmak zorundalar. Seçeneklere bakar mısınız? 5 seçeneğin 4'ünde 1 var. Edirne'yi elerim. Azot. Her organik maddenin yapısında var mı? Çoğunlukla var ama çocuklar karbonhidratlarda azot yok. Çok ender görüyorum. Kitin mesela. Ama bir glikozun yapısında yok. Bir nişastanın yapısında yok. Yine yağların yapısında çok nadir azot var. Öyleyse çocuklar 2 öyle her döngüde olmayabilir. Su. Çocuklar organik maddeler karbon, hidrojen, oksijen bulundururlar ve organik maddelerin yıkımı sonucunda oksijenli şartlarda karbondioksit ve su kesin oluşur. Öyleyse bence karbonla birlikte su da olmalıdır. Yani 1 ile birlikte 3 de olmalıdır. Fosfor her organik maddede yok. DNA'nın, RNA'nın yapısında var, ATP'nin yapısında var. Kükürt nadiren o 20 çeşit amino asitten ikisinde var. Metiyonin ve sisteinde var çocuklar. Kükürt öyle her maddenin yapısında yok. Doğal olarak her organik maddenin yapısında bulunabilenlerle alakalı döngü karbon ve su olmalıdır. Doğru cevabımız Adana'dır. Arkadaşlar kesin çıkar soru formatı sizden gelen büyük istek üzerine tasarlandı. Eğer arzu ederseniz, eğer beğendiyseniz tabii ki arzu ediyorsanız yine sizden gelen istek üzerine çocuklar bu format devam edecektir. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.